Öbür taraftan buradan on sekiz kilometre aşağısı Sağlık Ovası, hepinizin Maraş Müzesi'nde gördüğünüz hani Maraş fili dediğiniz fil yetiştiriciliği. Perşembe günü derse gelen arkadaşlara detaylı anlatmıştım. Dulkadiroğlu Beyliği'nin en güçlü hükümdarında, hükümdarlarından biri Alaaddin Bozkurt Bey'in kız kardeşi. Süleyman Bey'in kızı Fatih Sultan Mehmet'in eşi Mikrima Hatun'un düğününde filler kullanılırdı. Çi, kullanıldı çeyiz taşımak için. Yani hatta e, bugün e, hanım ablalara bir düğün yapalım, neye binmek istersiniz diye soruyoruz. Araba, düğün arabası ne olsun diye. Fatih'in eşinin düğün arabası fildi. Ve bu Maraş Ovası'nda, bu gördüğünüz ovada yetiştiriyor bu filler. Şimdi Romalılar buradaki Ermenilerle beraber burada bir şehir devleti kurdular. Adına da Germenika dediler. Az önce size şehrin merkezi ora derken bunu geyik olsun diye söylemedim. Gerçekten orası. Bugün Germenika kazılarını siz Namık Kemal'de arıyorsunuz. Oysa Germenika kazılarını evet Namık Kemal'den başlatıp Elmalar Köyü'ne kadar gitmeniz gerekiyor. Yani sanayi, bugün sanayi diye bahsettiğimiz bölge şehrin gerçek yeri, Germenika'nın gerçek yeri. Peki şehrin merkezinin bir tarafı Dulkadiroğlu, Namık Kemal, bir tarafı Elmalar. Bu yüzden de Miktat bin Esvet Hazretlerinin ordu karargahı Karamaraş'ın olduğu yer. Feruş'u hemen geçer geçmez. Yani şu tepenin burnu. Sonraki birliğin bulunduğu yer gördüğünüz tepe. Yani burası. Bu tepelerin seçilme gerekçeleri var. Milcan Tepesi de keza aynı şekilde. Bu tepelerin bir gerekçesi var. Siz ordunuzu bir defa düşman kuvvetlerinin suyunuzu zehirleme ihtimali olmayan yere çekmek zorundasınız. Eğer yüz bin kişilik bir orduyla Maraş Ovası'na geldiyseniz bu ovada bu orduyu beslemeniz lazım. Atını beslemeniz lazım, suyunu düzgün vermeniz lazım. Bunu sağlayamazsanız başarılı. O yüzden de birisi Erkeniz'i tutar, diğeri burayı tutar. Şimdi rivayet odur ki buradaki savaşlarda burada Malik bin Eşter Hazretleri yaralanır. Bir başka rivayete göre ise Malik bin Eşter Hazretleri burada şehit düşer. Önce yaralanır. Aksu Nehri'nden şuradan Şurada bir ağaçlığın olmadığı bir yer var. Ağaç yetişmeyen bir alan var. Ben bir biraz tarihi coğrafya noktasında kayalık olduğu için yetişmediğini söylesem de bunu rivayet olarak anlatanlar diyorlar ki burada Malik bin Ejder çok şiddetli bir yaralandı. Dolayısıyla buraya doğru sürünerek çıktığı için vücudundaki kanların olduğu alanda ağaç yetişmiyor. Ben bunu tarihçi olarak söylemiyorum. Bakın rivayeti anlatıyorum. Yanlış olmasın. Sonra hoca rivayeti bize tarih anlattı demeyin. Buraya kadar gelir. Şu gördüğünüz Gumaşır köyü de, şu gölün olduğu yerde de bir tane Hristiyan köyü vardır. Ve bu köylülere kendisine su verilmesini rica eder. Yani yaralanmıştır. Artık son nefesini verecektir. Su ister. Köylü de inat eder. O da köylüye beddua eder. Öbür taraftan da eline aldığı kılıcını bu tepedeki taşa vurduğunda burada muazzam bir su kaynağı çıkar ve o muazzam su kaynağı işte bu gördüğünüz Gumaşır Gölü'dür. Çocuktum. Belki Ahmet Hocam da hatırlar. Eskiden hocam bunun altında böyle bir Roma yolu gibi bir beton hat vardı.
Balık ve yüzmeye gelirdik hocam. Vardı.
Ve, ve bir taraftan bir tarafa. Köy burada yıkılmış kabul edilir. Şehrin, şehir batmış kabul edilir. Bu bir rivayet. Ben bunun tarih vesikalarında şöyle okudum. Malik bin Eşter hakikaten Hazreti Ömer zamanında peygamberimizi görmüş sahabelerden bir tanesi. Rivayet odur ki cennetle müjdelenmiş olan on dört sahabeden birisi olarak da kabul edilir Malik bin Ejder. Buraya geldiğinde kolunu kaybeder. Yaralanır, kolunu kaybeder. Buraya onu defnederler. Yani kolunu defnederler ve burası makam olarak kabul edilir. Yani türbeden ziyade ondan bir parçanın taşındığı. Üçüncü ve zayıf bir rivayette şudur ki yine Halid bin Velid komutasındaki Malik bin Ejder'in içerisinde bulunduğu bu ordudan bir sahabe burada şehit düşer. Fakat o sahabeyi ova içerisinde değil de bu tepenin üzerine defnederler. Fakat bir şey var. Ahmet Hocam kızmayın ama Maraşlı arkadaşların çok çok dert ettiği, benim de bazen kara kara düşündüğüm bir mevzu vardır. Derler ki birkaç defa şehri almak için hücum ederler. Alırlar. Maraş'ın adamı Müslüman olduk der. Sonra ordu daha Şam'a varmadan geri döndük der. Bir iki kere olur bu. Üçüncüsünde Malik bin Eşter de der ki <laughs> Rabbim iki yakanızı bir araya getirmesin der. Ve o gündür bugündür Maraş'ın yüzü gülmez derler. Bazen Allah var, bazı hususlar var ki hocam kabul etmeden edemiyorum. Yani Osmanlı der ki beş gelin aldı. Memlüklü'nün de dört gelini var. Akkoyunlu'nun ve Şah İsmail de istedi, ona vermedik ama Akkoyunlu'da da var bir iki gelinimiz. Şöyle der Osmanlı etrafındakilere hava atmak için. Evladım gidin bir hatun getirin, hatun. Yani hatun getirin, bey doğursun, bey.
Bey doğrusu.
Kardeşim Osmanlı'nın zirve olduğu Yıldırım, Çelebi Mehmet, İkinci Murat, Fatih, Bayezid, Yavuz, bunların hepsi Dulkadiroğulları'nın hanımları tarafından eğitilmişlerdir.
Yiğit, yiğit çocukları.
Ya şimdi zirve olduğun zamanın hanım sultanları Maraş'ın kızlarıdır. Ve Maraş'ın kızları birazcık daha çocuklarına iyi bakacak. Neyse biraz açıklayalım. Malik Yemenli bir gariban ailenin çocuğudur. Peygamberimiz zamanında İslam ordusunda vazife almış. Hazreti Ömer zamanında Halid bin Velid'in yanında. Hazreti Ali'nin zamanında ise ona ilk biat eden kişi. Hazreti Ömer zamanında ve öncesinde yapılan savaşlarda Bizans'a karşı ciddi savaşlar yapmış ve bu savaşlardan bir tanesinde esir düşmüş. Esir düştükten sonra Bizans entrikaları, Çin desiseleri malumdur, tarihte çoktur. Bizans müthiş bir e, işkence uyguluyor Malik bin Ejder'e. Onu göz kapaklarını kesiyor. Göz kapaklarını. Şimdi Ray-Ban güneş gözlüklerini taktığımızda problem değil ama bundan bin yıl öncesinde güneş eğer sizin gözünüzün üstünde kapaklarınız altında kapaklarınız yoksa siz çevrenizde gözlerinizle müthiş bir korku oluşturursunuz. Çocuğunuzu bile severken zorlanırsınız. Kolay bir vaka değil. Öbür taraftan çölde yaşıyorsunuz. Çöl tozları altında siz sürekli olarak böyle bir işkenceye maruz kalırsınız. O yüzden Malik Eşter demişler. Yani göz kapakları olmayan veya parçalanmış anlamında. Geçen sürede Evliya Efendi destan yazdı. Herkesin sustuğu zaman, herkesin acaba bu savaş nereye gider diye kaygılandığı zaman Evliya Efendi en önde devam etti. Tekkeyi ele geçirdi. Maraş'ı bilenler buralara akıllarını tutsunlar. Acemli'yi temizledi. Ekmekçi Mahallesi'ni ele geçirdi. Kurtuluş'u ele geçirdi. Divanlı'daki kiliseyi susturdu. Kapalı Çarşı öncesinde Bedesten'i yani Demirciler Çarşısı'nı ele geçirdi. Kapalı Çarşı'ya geldiğinde, Taşhan'a geldiğinde önünde tek bir hedef kalmıştı. Bugünkü Arasa Camii diye bildiğimiz caminin etrafındaki Arasa Camii ve Arasa Hanı'nı almaktı. Eğer burayı da almış olsaydı savaşı biz altı Şubat'ta bitirmiş oluyorduk. on iki Şubat'a gelmiyor. Fakat her gün şu konuşulmaya başlandı. Ermeniler, Fransızlar, ya bu nasıl bir adam? Bu adamın hiçbir zaafı yok mevzusu tartışılmaya başlandı. Türkler içerisinde de bir kibre kapılma olmuştu. Evliya varsa bu savaşı kesin kazandık demeye başlamışlar. Fakat öyle bir şey oldu ki Avadis dedi ki Evliya'yı en iyi ben tanırım. Kapı komşumdur. Evet, iyi bir milliyetçidir, iyi bir Müslümandır. Ama zaafı vardır. Bunun mazlumlara karşı zaafı vardır dedi. Ve bir plan yaptılar. Evliya Efendi Taşhan'da mücadele ederken Cezayirli bir Müslümanı, Fransız ordusu içerisindeki Cezayirli bir Müslümanın ayağına bir kurşun sıktılar Fransızlar. Eline bir beyaz bayrak tutuşturdular ve bu adamı Taşhan'ın ortasına doğru ittiler.
Adam bağırıyordu. Ene Müslim. Ben Müslümanım. Evliya Efendi eyvah bir Müslümanı vurmuşuz dese de arkadaşın, arkadaşları etme tutma deseler de Evliya Efendi ayağa kalktığı anda Avedis tarafından şey dedi. Evliya Efendi'nin vefatından önce aynı gün sabahında hanımı Şükran Hanım'a diyor ki, hanım Şükran Hanım diyor ki Evliya, herkes seni konuşuyor. Maraş seni konuşuyor. Fransızı, Ermenisi. Senin başına bir şey gelirse biz ne yapacağız diyor. O da diyor ki bir tane kucağında altı aylık bir kızı var. Oğlu var, özür dilerim. Bir de iki yaşında bir kızı var. Hanım diyor, ben bugün buradan gitmezsem, bu mücadeleyi vermezsem Avadis gelip evde size tecavüz eder. Benim çocuklarıma zulmeder. Ben bugün gitmeliyim. O gün gittiği gün şehit düştü. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Evliya Efendi'nin çocukları unutuldu. Bunda hakkın hakka teslim etme açısından önemli. Aynı Boğazlayan Kaymakamı Kemal Bey gibi. Ermenilerin katlettiği iki adam vardı. Yani bu, bu şekilde etkili olan. Çocuklar unutuldu. Hatta kadıncağız şöyle feveran ediyor. Diyor ki Maraşlılar diyor bunlar da Evliya'nın teberidir diye kutlamalarda bizi öne sürüyorlar. Ama bizim diyor herhangi bir geçimimizi sağlayacak bir imkanımız kalmadı. Evimiz barkımız kalmadı diye bir mektup yazıyor Çankaya'ya ve Çankaya'dan gelen emir şudur. Evliya'nın çocukları hemen maaşa bağlanacak. Ailesine madalya verilecek. Tam da madalya zamanını konuşuyoruz. Madalya verilecek ve Maraş'ta Bilezikçi Yan denilen Ermeni'nin konağı Evliya'nın çocuklarını teslim edecek diyor. Yerini söyleyeyim size. Siz bilirsiniz. Endüstri Meslek Lisesi'nin yanındaki Türk Petrol'ün olduğu yer. Buralar Evliya Efendi'ye hediyedir. Hepsinden Allah rahmet eylesin, Allah razı olsun. Mekanlar cennet olsun.